Bağışlarlar. Rabbimiz Gaffar ismi vardır. Günahlardan çok bağışlayan, affeden demektir. Gaffar Allah'ımızın çok bağışlaması. Buhari hadisinde geçer. Bir insan adam öldürmüş. seksen, doksan, doksan dokuz ama vicdanen rahatsız. Efendimiz sahabe-i kirama anlatıyor bunu. Rahatsız olmuş. Çıkış yolu arıyor. Bir din adamı soruyor, arıyor. Ve diyorlar ki git papaza söyle, o sana çıkış yolu göstersin. Gidip ona söylüyor. Diyor ki ben vicdanen rahatsızım. Yani insan günah işlediği zaman vicdanı yine rahatsız olur. Her insan böyledir. Bir suç işlediği zaman, bir gayrimeşru, illegal iş yaptığında vicdanen rahatsız olur. Ama yine yapar. Şeytan ona süslü gösteriyor bunu. Yine yaptırır ona. Papaz diyor ki buna, sen bu kadar adam öldürdüysen senin tevben kesinlikle kabul edilmez. Diyor ki madem doksan dokuz kişi öldürdüm, onu da öldüreyim. Yine adam arayış içerisinde arıyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisinde devamında bir din adamına getiriyorlar. Kur'an-ı Kerim ifadesiyle Allah'tan umut kesmeyin. La taknadu min rahmetillah. Ölüm bedenden ruh ayrılmadığı müddetçe, bedenimizden ruh çıkmadığı müddetçe Allah'tan ümit kesilmez. La taknadu min rahmetillah. Allah'tan umut kesmeyiniz. Diyor ki Allah bağışlar. Ama yapman gereken işler var. Onları yaparsan Allah senin tevbeni kabul eder. Nedir o? Bulunduğun yerde nerede yaşıyorsun? O çevreyi terk et diyor. O çevreyi terk et. Arkadaşlarını değiştir. Allah'ı hatırlatan insanlarla yüzleş. Seni senden alıp Allah'a götürecek olan insanlarla diyalog halinde ol. Seni kötülüğe bulaştıran, yalana alıştıran, gıybete alıştıran, kaçakçılığa alıştıran, fitneyi kalbine sokan insanları terk et. Kim Allah'ı hatırlatıyor? Onlarla yüzleş. Çevreni böyle değiştir. Tamam diyor, yapayım. Alimin sözünü dinliyor bu kişi ve yola revan oluyor, gidiyor. Ecel yolda bunu Azrail aleyhisselam bunun ruhunu almaya geliyor ve ruhunu alıyor. Şimdi insan öldüğü zaman ruh bedenden ayrılırken melekler gelir. Ya illiyyun melekleri ki Allah'a götürür. Ya Rabbi, senin kulun namaz kılıyordu. Senin kulun ibadet ediyordu. Senin kulun Kur'an-ı Kerim okuyordu. Senin kulun seninle dünyada yaşıyordu diyerek o insanın ruhunu kabzedip götürürler illiyyun denilen bir makama, illiyyun makamı. Ya da Allah'a rağmen Allah yokmuş gibi hareket etmiş. Kur'an'a rağmen Kur'an yokmuş gibi hareket eden, peygamberi hiç görmemiş, peygamber nedir hayatına sokmamış, hayatını bu şekilde devam ettiren insanların ruhlarını da melekler alır, diğer melekler. Onlar da Siccin denilen cehennemde bir çukurun ismi. Ruhların, azap görecek olan ruhların toplandığı bir mekan. Ruhlar oraya gider, Siccin denilen bir yere ya da oraya götürürler. Senin yerin burası. Sen artık burada duracaksın. Ta ki mahkeme-i kübra kurulana kadar o insan kabirde o yerlerini gördükten sonra kabre döner ve orada bekler. Zaten insan cehennemde nerelere gidecek bunu gördü mü? O kabir Hazreti Osman'ın demesiyle ya cennet bahçesidir ya cehennem çukurudur. Çünkü insan gideceği yeri biliyor. Gideceği yeri bilen cenneti biliyorsa orada rahat eder. Orası artık ona cennet bahçesi gibi gelir. Ama gideceğin yer eğer cehennem gösterilmiş ise olduğun yer ne olursa olsun orada ızdırap çekiyorsun. Cehennem kuyusu cehennem gibi oluyor. Onun ruhunu İlliyyun melekleri almak istiyor. Bu adam tevbe etti. Bu adam çevresini terk etti. Buhari hadisinden devam ediyoruz. Onun ruhunu alıp biz İlliyyun'a götüreceğiz. Azap melekleri diyor ki bu adam şu kadar günah işledi. Allah bunun tevbesini kabul etmemiştir. Onu biz alacağız. Ve hakem bir melek Cebrail aleyhisselam geliyor. Diyor ki iki grup meleğe, bu nereden nereye gidiyor? Gittiği yerle, gideceği yerle geldiği yerin arasını bir ölçün. Hangi yere yakın ise onlar alıp götürecek. Melekler ölçüyorlar, bakıyorlar ki karar ettiği, gideceği yere daha yakın, gideceği, yaşayacağı yere daha yakındır. O zaman hakem melek diyor ki tamam, Allah bunun tevbesini kabul etti ve illiyyun melekleri bunu alıp Rabbimizin huzuruna götürüyorlar. Yani insan ne olursa olsun, hangi günah işlerse işlesin, hiçbir zaman umutsuz olmayacağız. Bu hadisten biz bunu anlayacağız. Yani günah, tamam bu hadis böyledir. Demek ki Allah ne yaparsak yapalım affedecek. O zaman ben de her şeyi yapayım. Bunu anlamayacağız. Anlamadan bir şey yaparsak, hatayen bir şey yapmışız, vicdanen rahatsız olmuşuz. Artık o işi yapmayacağız ki buna ne diyoruz? Nasuh tevbe. Tekrar aynı hatayı Allah öyle buyuruyor. وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Onlar bile bile aynı suçlarda ısrar etmezler. Yani adam hem günah işliyor hem de Allah'ım affet diyor. Böyle bir tevbe olmaz ki. Yani günah işlerken tevbe edilmez. Ya da bir günah devam ederken geçmişte ve gelecekte o günahın Allah'ım benim günahımı affet ama Geriden o günah devam ediyor, onu silmemişsin. O günahtan bir defa temizlenmemiz gerekiyor. Ondan sonra Allah'ım beni affet diyeceğiz. Yoksa gel tevbe et, ondan sonra o günah devam ediyor. Bir adım sonra aynı günahı tekrar et, Allah'ım beni affet. Böyle bir tevbe yok İslam hukukunda. Yani öyle bir tevbe etmeliyiz ki geri dönüşü olmayacak. Ya Rabbi, ben bu ana kadar sensiz bir hayat yaşadım. Ya Rabbi, ben seni dinlemedim. Seni hayatıma sokmadım. Seni peygamberini zerre kadar tanımadım. Ama pişmanım ya Rabbi. Bundan sonra Kur'an merkezli hayatımı devam ettireceğim. Hayatımda yalan olmayacak. Hayatımda iftira olmayacak. Hayatımda insanları küçük görme olmayacak. Hayatımda insanları sınıflandırma olmayacak. Yani böyle Kur'an merkezli bir hayat bakışı elde edersek ve o şekilde devam edersek hayatımıza, Yüce Allah'ımız elbette bizleri affedecektir. Zararı insanlara dokunan ve dokunmayan günahlar vardır. İnsan